Ve bu hayali ülkemizdeki tüm kadınlarla, erkeklerle birlikte yapacağız.
Çok değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, bugün dünyada kadına şiddete karşı dayanışma günü. Kadına şiddete karşı hep beraber ayakta dimdik durma günü. Biz Deva Partisi olarak kurulduğumuz ilk günden bu yana kadına şiddete karşı sapasağlam bir duruş ortaya koymuş durumdayız. Kadına şiddetin mazereti olmaz. Kadına şiddetin kırmızı çizginin net bir şekilde çizilip herkesin o noktada durması gerekir. Türkiye'de maalesef her ay onlarca kadın cinayeti haberini alıyoruz. Kadına şiddetin yaşanmadığı tek bir gün, tek bir saat yok ülkemizde. Bu sorunun çözümü ise ancak güçlü bir siyasi iradeyle mümkün. Ülkenin yönetiminin en tepesindeki kişilerin bu konuda tavizsiz durmasıyla ancak bu mümkün. Türkiye bir zamanlar itibarlı bir ülkeyken, Türkiye bir zamanlar dünyanın her yerinde saygın bir ülkeyken, kadına şiddetle mücadelede öncülük yapan bir konumdaydı. Avrupa Konseyi içerisinde İstanbul'da yapılan bir sözleşmeyle, burada bu şehirde yapılan bir sözleşmeyle tüm Avrupa'daki kadınların haklarını korumak için, tüm Avrupa Konseyi üyesi olan ülkelerdeki kadına şiddete karşı yasal düzenlemenin ve uygulamanın sapasağlam hale getirilmesi için Türkiye öncülük etti. Ama görüyoruz ki bugün ülkeyi yöneten zihniyet bambaşka bir noktaya düşmüş durumda. Evet, bir İstanbul Sözleşmesi yapıldı. Ama ona bağlı pek çok yasal düzenleme var Türkiye'de. Ve bu yasal düzenlemelerde ciddi eksiklikler var. Bu yasal düzenlemelerde tamamlanılması gereken, güçlendirilmesi gereken pek çok unsur var. Hal böyleyken bu yasal düzenlemelerin dayanağı olan uluslararası bir sözleşmenin tek bir imzayla iptali, bu sözleşmeden tek bir imzayla çıkmak gerçekten affedilir bir adım değildir. Üstelik ne oldu? Bu sözleşmeden çıkıldı da bağlı yasalarda herhangi bir değişiklik yapıldı mı bugüne kadar? Hiçbir şey yok.
Sadece ve sadece bir siyasi ayak oyunu bu arkadaşlar. Daha sonra da ortaya çıktı biliyorsunuz. Bir siyasi partiyi acaba iktidarın yanına çekebilir miyiz diye oynanmış bir oyundan ibaret. Türkiye'de milyonlarca kadının canını tehlikeye atan, Türkiye'de milyonlarca kadının şiddet görmesine vesile olan böyle bir adımın vebalini bu hükümet taşıyamaz. Bir partiyi kendi yanına çekebilmek uğruna milyonlarca kadının canını tehlikeye atmaya hiç kimsenin hakkı yok. Ne oldu? O da olmadı. Onu da beceremediler. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Türkiye büyük bir ülke. Türkiye güçlü bir ülke. Türkiye pek çok yönüyle tüm Avrupa'ya örnek olması gereken bir ülke. Avrupa'nın en büyük nüfusu bizde. Avrupa'nın en genç nüfusu bizde. Avrupa'nın en büyük toprakları bizde. Avrupa'nın en büyük tarım alanları bizde. Ama bu büyük ülke, bu güçlü ülke, bu güzel ülke kötü yönetiliyor. İşin başındakiler ne yaptıklarının farkında değil. Kendi daracık zihin dünyasına hapsolmuş bir şekilde milyonlarca kadının her gün canının tehlikeye atıldığı bir ülke haline getirdiler burayı. Ben buradan Sayın Erdoğan'a soruyorum. İstanbul Sözleşmesi'nden tek imzayla çıktığınızda elinize ne geçti? Türkiye'de ne düzeldi? Türkiye'de hangi sorunu çözdünüz ya? O günden bugüne ne faydanız oldu Türkiye'ye o tek imzayla sözleşmeden çıkarken? Cevap veremezler. Çünkü verecek cevapları yok. Akılları, fikirleri siyasi oyunlarda. Kimse bu ülkenin kadınlarını kendi siyasi oyunlarına alet etmez. Bizim Deva Partisi olarak bu konulardaki tutumumuz çok net, çok açığız. Zihnimiz çok açık. Biz diyoruz ki mesele kadına şiddetse bunun gerekçesi olamaz. Bunun hafifletici bir sebebi olamaz. Mesele kadına şiddetse kadının yaşam tarzı şiddet için bir vesile, şiddet için bir gerekçe asla olamaz. Herkes bir insan, herkes bir can. Değerli arkadaşlar, bu konuda kadına şiddeti çözümü konusunda en önemli konu ülkenin tepesindeki siyasi iradenin bu konuda tavizsiz durmasıdır. Ülkenin tepesinde böyle bir laçkalık varsa, bir esneklik varsa bunu tüm aşağıya doğru bütün kolluk kuvvetleri, tüm sistem bu esnekliği anlar, ona göre herkes esnek davranır.
Devlet dediğin şiddeti uygulayanın yanında durmaz. Devlet dediğin şiddete uğrayanın yanında durur. Biz bu konuda çok açığız. Ve inşallah ilk seçimlerden hemen sonra Deva Partisi'nin iktidara gelmesiyle beraber anayasal, yasal ne gerekiyorsa hepsini yapacağız ama tabii ki anayasa önemli, tabii ki yasalar önemli, tabii ki uluslararası sözleşmeler önemli ama uygulama her şeyden önemli. Uygulama. Uygulamanın tavizsiz olması da ancak sapasağlam bir siyasi iradeyle mümkün ve biz bunu gerçekleştireceğiz ve onun için diyoruz ki Türkiye'deki tüm kadınlara korkmayın diyoruz. Umudunuzu asla kaybetmeyin diyoruz. İnşallah önümüzdeki seçimlerde kazanan Türkiye'deki tüm kadınlar olacak. Kazanan tüm Türkiye olacak diyorum. Bu vesileyle tekrar şiddete uğrayan tüm kadınların yanında olduğumuzu, bu konudaki mücadeleyi tavizsiz bir şekilde sonuna kadar vereceğimizi Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan olarak ve tüm teşkilatlarımız olarak burada vatandaşlarımızın önünde taahhüt ediyoruz. Bravo. Ve bu
Kadına şiddete hayır. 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 Kadına şiddete hayır.
Evet arkadaşlar, artık yürüme vaktimiz geldi. Şimdi şöyle Kadıköy'ün, Moda'nın sokaklarında kendimizi bir gösterelim, pankartlarımızı gösterelim ki hem Kadıköy hem İstanbul hem de bütün Türkiye Deva Partisi'nin bu noktadaki duruşunu net bir şekilde anlasın. Ama özellikle de iktidar duysun, anlasın. Biz geliyoruz ve biz çözeceğiz inşallah. İnşallah. Hayırlı olsun. Buyurun.